Arkadaşlar bu da çıkardım. Bu da çıkardım, bu da bu da. Bu da yemin ederim ki bu da çıkardım. Size göstereceğim, bekleyin. Abi bu da bu da bu da bu da çıkardık. Abi bildiğiniz jungle'ın şey hani boss vardı ya önemli, Saber Expert. Saber veren oy orada abi bu da buldum. Bu da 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 Max. Bu da bu da bu da Max. Bu da mı Max? Bu da mı Max? Bu da. Oy. Oh. Bakın. Yemin ederim ki yerden buldum. Yemin ederim. Abi yok artık. Bu da buldum yerden. Yerden yemin ederim hani jungle'da Saber Expert diye biri vardı ya. Saber Expert'ten çıktı. İnşallah gitmez kayıt. Bildiğiniz jungle'da çıkardım. Jungle. Jungle var ya. S birdeki. Şimdi biz bir girelim. Jungle'da ilk defa bu da çıkardık Allah'ın sonunda. Size göstereceğim. Girer misin artık umarım? Bir dakika. Gir gari. Sokaklarda gezip gezip. Abi bildiğiniz ya bir de birisi Blox Fruit Gacha'dan birisi bu da çıkarmış, yere atmış. Böyle kimse gelmez görmez diye. Ben cidden de bu da gördüm, buldum. Şimdi artık sallayayım seni. Abi kalbim duracaktı. Bu da diye kafa çılgınlar gibi elime böyle bu da geldi ama baktım budamış. Umarım ekran kayıtçısı gitmez. Şu anda budayı nereden çıkardığımı göstereceğim.
Arkadaşlar bildiğiniz şurada şöyle yürüyorum. Bir an elime bir fruit geldi. Baktım. Gördüğünüz gibi Buda'yı çıkarttık. Şimdi şaka yapacağım, şimdi buldum diye. Gördüğünüz gibi böyle elimdeydi. Allah size de nasip eder inşallah arkadaşlar. Şu arkadaşa bir yardım edelim. Yerden Buda buldum. Yemin ederim ki ben koymadım. Böyle yürüyordum. Boss var mı diye bir baktım. Şuraya girdim. Envantere bir şey geldi. Bir baktım Buda. Abi. İnanılır gibi değil. İnanılır. Oy. Ay. Şimdi hemen bir gösterelim. Burada gördüğünüz gibi bu da. Direkt store atıyorum. Şu anda kafayı yiyeceğim. Abi arkadaşlar herkes bu kadardı yani, bu da çıkarttık. Şimdi S H K'ye gideceğiz. S H K'de port trade yapacağız. Trade'lerde umarım güzel bir şey veren olur. İnşallah artık oyunun atmaz yani, bu da buldum. Eğer güzel bir şey verirlerse yemem.
Daha güzel bir şey vermeleri lazım. Değil mi arkadaşlar? Ne düşünüyorsunuz? Neyse, görüşürüz, bay bay. Ama nereden kapanıyor?